Merhaba dostlar. Rüyada kırmızı elbise görmek nasıl yorumlanır? Bunu paylaşacağım. Rüyada kırmızı elbise birçok kişi tarafından görülen rüyalar arasındadır. Bu rüya yorumcular tarafından istenilen ve arzu edilen şeylerin tez zamanda elde edileceği anlamına gelir. Tabii bazı alimler buna ek olarak rüyada kırmızı elbiseyi aşk olarak, efendim sevda olarak tabir etmekteler. Rüyada kırmızı bir elbise giydiğini görmek, hatta bu elbisenin kendisine çok yakıştığını görmek, rüya sahibini çok mutlu günlerin beklediğine işarettir. Ancak rüyada görülen kırmızı elbise, rüyayı kimin gördüğüne göre de farklı yorumlanır. Mesela kaynaklar bize diyor ki hocam, eğer evli bir kadın bu rüyayı, kırmızı elbise rüyasını görüyorsa, bu rüya o kişinin hayır yapacağına ve çok mutlu olacağına delalet eder. Eğer rüyayı gören bekar bir kadınsa, hayatına girecek yeni bir kişiyle bir aşk yaşayacağı, aşkı yakalayacağı anlamına gelir. Ancak rüyayı gören bir erkekse bu rüya, rüya sahibi için hüzün ve kedere işarettir. Rüyada kırmızı ve beyaz detayların olduğu bir elbise giyiyorum diyor. Şimdi kırmızıyı söyledik ama beyaz da varsa işin içinde, bu rüyayı gören kişi için bu rüyayı saadet ve mutluluk olarak yine yorumlarız. Çünkü beyaz da saflığın, temizliğin e, temsilidir. Ondan sonra kırmızı zaten e, aşk anlamına gelir tabirlerde, sevda, sevgi anlamına gelir. Bu şekilde yorumlanır. Bir de mesela rüyayı gören kişi diyor eğer hastaysa iyileşir. Eğer bekarsa evlenir. Eğer evliyse bütün sıkıntılarından, endişelerinden kurtulur. Çevresi tarafından sevilen, sayılan bir kişi olarak tanımlanır. Rüyada kırmızı kadife elbise giydiğimi görüyorum diyor. Kadifeden şöyle kırmızı bir elbise genel anlam itibariyle hayra yorulan bir rüyadır. Kadınlar için daha hayırlı bir rüya olsa da kırmızı kadife elbise dediğimizde Kadınlar için olduğu kadar erkekler için de hayırlı rüyalar arasında yorumlanmaktadır. Rüyada kırmızı kadife elbise giymek kişinin güzel bir konuda teklif alacağına işaret eder. Ayrıca rüya sahibi yapmış olduğu işlerde başarıya imza atar. Ve bununla beraber hem saygınlığı hem de kazancı çoğalır. Ve bu rüyayı gören kişi ailesinde, etrafında, sosyal çevresinde, dostlarına, tanıdığı insanlara karşı menfaat düşünmeden, yani karşılıksız fayda sağlar. Bu kişi ayrıca çevresinde sayılan, sevilen, pozitif bir karaktere sahip bir kişidir. Rüyada kırmızı abiye elbise giydiğimi görüyorum diyor. Abiye elbiseyi kırmızı tonları var. Nasıl yorumluyoruz? Rüyayı gören kişi için hayır ve esenlik işaret eder. Rüya sahibinin hayatının bolluk ve bereket içinde geçeceğine, başarılarının artacağına, mevki ve makamını hiç kaybetmeyeceğine, gelecekte de bir iş kaygısı taşımayacağına yorumlarız. Kısacası bu rüya özellikle iş hayatında yaşanacak büyük gelişmelerin işaretidir. Ancak rüyayı gören eğer erkekse yine eline geçen para ve malın kişiye çok hayır getireceğini sembolize eder. Ama bu rüyayı gören erkek için Allah muhafaza eşinden boşanacağı gibi yorumlar yapılmaktadır sevgili kardeşlerim. Rüyada kırmızı uzun bir elbise giydiğimi görüyorum diyor. Müjdeli ve hayırlı haberlerin, hayırlı olayların çok yakın zamanda gerçekleşeceğine işaret eder. Rüya sahibi için son derece hayırlı olan bir rüyadır. Kişinin ailesiyle birlikte güzel ve mutlu bir hayat süreceği şeklinde yorumlanır. Kişinin doğru ve isabetli bir iş ortaklığı kurarak kazancının artacağına ve refah dolu bir döneme gireceğine delalet eder. Rüyada kırmızı bir saten elbise giydiğimi gördüm. Yorumunu söyler misiniz diyor. Rüyada kırmızı saten elbise rüyayı gören kişinin çevresi tarafından sevileceğini sembolize eder. İşlerinin çok iyi bir hal alacağını, bahtının, kısmetinin açılacağını ifade eder. Hatta söz konusu kişinin rüya sahibi için bir menfaati dokunacağı anlamına da gelmektedir.
Kırmızıyla beyazı söylemiştim az önce. Bir de şey sorulmuş. Rüyada kırmızı siyah elbise giymek nasıl yorumlanır? Kardeşlerim, kırmızı siyah elbise giymek kişinin maddi ve manevi açıdan mutlu olacağını ifade eder. Hanesindeki insanlarla beraber mutlu ve huzurlu bir hayat süreceği anlamına gelir. Ayrıca bu rüya, rüyayı gören kişinin ev yahut arsa almak için bir girişimde bulunacağına, maddi anlamda da oldukça iyi noktalara ulaşacağına, kudret sahibi bir insan olacağına çağrışım yapar. Kazanacağı her kuruşun helal olacağı manasına gelir. Kısacası rüyada kırmızı siyah elbise giydiğini gören kişinin hayırlı adımlar atarak zenginliği yakalayacağı anlamına gelmektedir. Rüyada kırmızı çiçekli elbise giydiğimi görüyorum diyor. Rüyayı gören kişinin güzel bir aşk yaşayarak içinin kıpır kıpır olacağına ve çok mutlu olacağına işarettir bu rüya. Bunun yanı sıra rüya sahibinin çevresi tarafından sevilip sayılan bir kişi olduğu ve insanlara hep yardımcı olmaya çalıştığı anlamına da gelir. Ayrıca herkesin kalbinde taht kurarak asla yalnız kalmayacağına ve keyfinin yerinde olacağı anlamına gelmektedir. Kırmızı pullu bir elbise giydiğimi görüyorum diyor. Bu rüya, rüya sahibinin herkesin dikkatini çekecek, herkesi kendine hayran bırakacak bir ortama gireceğinin habercisidir. Bulunduğu ortamda göze girmenin, yükselmenin çok kolay olacağına işaret eder. Bunun yanı sıra bazı yorumculara göre rüyada kırmızı pullu elbise giymek rüya sahibinin gönül ilişkileri açısından da şanslı olacağı şeklinde yorumlanmaktadır. Kırmızı elbise rüyası da kaynaklarda bu şekilde geçiyor. Allah-u Teala hayra çıkarsın. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Can kardeşlerim.